Arkadaşlar merhaba. Bu videoda İlahi Ada'da yeni başladıysanız ya da sonradan yani biraz oynadıysanız oyunu, İlahi Ada'da neleri geliştirmeniz gerekiyor, ne şekilde geliştirmeniz gerekiyor, hangi sırayla geliştirin, yani daha iyi olur geliştirirseniz bunları anlatacağım. Hepinize iyi seyirler. Öncelikle şunu söyleyeyim şimdi. İlahi Ada'da bu gördüğünüz madenlerin hepsini ilk başta inşa etmenize gerek yok. Çünkü altını, boşluk taşını ve elması inşa edin ama buradaki büyü tozu madenlerini inşa etmenize gerek yok. Çünkü büyü tozunu zaten hani level 1 gördüğünüz gibi hiç geliştirmedim. Ve şu anda elimde ne kadar büyü tozu var? 1007K büyü tozu var. Ve ben karakterlerimin hepsininkini yükselttim. Yani 4 tane E5 karakterim var. 4'ününkini de yükselttim. O yüzden şeye gerek yok. Hani buradaki büyü tozu madeninizi geliştirmenize gerek yok. Burada öncelikle şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi boşluk taşı madenini geliştirmek için isteyeceği boşluk taşı ya da isteyeceği altın az. O yüzden ilk başta boşluk taşı madenini geliştirip ondan sonra boşluk taşı madenini geliştirdikten sonra, yani sonuna kadar değil tabii ki, birazcık geliştirdikten sonra burada taş madenini ve altını, mesela taşa ihtiyacınız varsa ilk başta taşı ya da altını geliştirin derim. Çünkü burada istediği boşluk taşını elde etmesi bu sefer, yani mesela atıyorum burada 200 boşluk taşı isteyecek ama sizin 200 boşluk taşını elde etmeniz 3 gün 4 gün olunca bu çok çok <clears throat> uzun bir süre demek. O yüzden boşluk taşını hızlı bir şekilde yükseltirseniz ilk başta gerekli boşluk taşını burada elde edebileceksiniz. Galerileri de ilk başta geldiği gibi inşa etmenize gerek yok. Hatta işte heykelleri falan da dahil de siz sadece buradaki macera birliğini, yani bunu kullanın ilk başta. Ocağı bile ilk başta inşa etmenize gerek yok. Ama biraz ilerledikten sonra bu şekilde yapabilirsiniz. Herhangi bir hepsini yani bu arada. Macera kısmında ise şöyle, macera kısmında herhangi bir 9 yıldızlı bir karakteri eğer alabiliyorsanız öncelikle amacınız ilk başta macera kısmında bu kaptanın kabininde buradaki hızı yükseltmek olsun. Ekstra hız bonusunu yükseltin ki, pardon bunu şunu pardon, hız bonusunu yükseltin ki macera daha çabuk tamamlanabilsin. İlk başta gittiğiniz maceralarda bunu yükseltin. Ondan sonra 9 yıldızlı bir kukla alabileceğiniz zaman direkt 9 yıldızlıya gidin. Diğerlerine 6 yıldızlıklara gitmeyin. Kesinlikle 9 yıldız almaya çalışın buradan. Sorularınız olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey daha söyleyeyim. Buradan ilk başta ocağı geliştirdikten sonra mesela bak ben de buradan yapıyorum.
Şimdi benim altın madenlerim, elmas madenlerim, boşluk taşı madenlerim, bunların hepsi full. Yani 60 seviye oldu. Ben bunları bitirdikten sonra buraya geldim. Şundan herhangi bir şunlardan birine ihtiyacım yok. İleride bunlara ihtiyacım olacak. Ama bulut adası açıldığında ihtiyacım olacak. O yüzden şurada uzay taşı var. Ben bu uzay taşını <clears throat> işte 20 tane yapabilmişim. Her 2000 olduğunda bir tane uzay taşı yapıyorum ve bu sizin kahraman çantanızdaki kapasitenizi bir arttırmanızı sağlıyor. Yani şuradaki kapasiteyi bir arttırmanızı sağlıyor. Şimdi bunu da çantada uzay taşını yaptıktan sonra benim niye artmadı diye düşünürseniz bunu aldınız, uzay taşı burada çantaya gelir. Şurada uzay taşına tıklayıp aç diyeceksiniz. Ondan sonra şu gördüğünüz gibi 219'da 220 oldu. Bu şekilde artacak. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.